Öyle öyle tonlamayla konuşuyorlar. Haklı oldukları duygusuyla konuşuyorlar. yirmi üç yıldır iktidardalar. Mazeretlerine konu edebilecekleri bir imkansızlığın içinde değiller. Ama ona rağmen haklılar. Yani mezardan sağ adam çıkaramazlar. Onun haricinde her şeye yetecek kudretleri var. Ama her mikrofona gelen mutlaka haklılık duygusuyla konuşmaktalar. Hepsi. Haklılar. yirmi üç yıldır haklılar. Millet her seçimde istediklerinin birkaç katını vermiş olmasına rağmen bu kadar sorunu çözemiyor olmalarına rağmen haklılar. Haklı olduğu duygusuyla konuşuyorlar. Enflasyon var, muhalefete ciro ediyorlar. İşsizlik var, muhalefetin muhtevasızlığına fatura ediyorlar. Memlekette geçim zorluğu, darlığı var. Asgari ücret iki bin ikide yaptıkları hesaba uymuyor. Memurun aldığı maaş asgari ücretin bir buçuk katıydı emeklinin aldığı maaş. Şimdi erimiş. Onun arkasında başka mazeretlere sığınıyorlar. Efendim dolar kuru baskılanmış. Dolar kurunun baskılanmış olmasını asgari ücretin dolara çevrilerek efendim mukayesesinde kendileri için bir rahatlık imkanı olarak savunuyorlar. Kurun baskısından, doları kur baskısından kurtarın, dolar yerini bulsun bakalım kaç lira ediyormuş asgari ücret. İnsanlar misafirlerine yemek ısmarlayamaz, misafirlerini yemeğe götüremez, çocuklarına harçlık veremez, aldıkları paralarla kira ödeyemez, aldıkları paralarla alışveriş edemez, aldıkları paralarla çoluğuyla çocuğuyla efendim böyle mütevazi imkanlarla bir yerlere gidemez hale geldiler. Bu şartlarda memlekette iktidarın hissesine mahcubiyet düşmesi lazım. İktidar haklı. Hala haklılar. Önümüzdeki dönem sandık hesabı yapıyorlar, kongre kongre geziyorlar. Sanatçılara bir daha aday olmaları gerektiğiyle ilgili laflar ettiriyorlar. Sanatçılar ettiriyorlar. Bir daha aday olacak mısınız? Sorumuz şu hükümete. Siz bir daha sandıktan çıkarsanız, şimdi neyiniz eksikti, memlekete ne vaat ediyorsunuz? Diyelim ki önümüzdeki dönem sandığa girdiniz ve sandıktan galip çıktınız. Bir daha muhalefeti yenmiş olmanız sizi milletiniz adına hangi imkanla buluşturacak? Muhalefeti yenmiş olmaktan başka hissenize uzunca zamandır bir şey düşmüyorsa, sizin yenmek zorunda olduğunuzun muhalefet olmadığını anlamanız için bizim size ne söylememiz lazım? Uzunca zamandır muhalefeti yeniyorsunuz, fakirliği yenemiyorsunuz. Uzunca zamandır muhalefeti yeniyorsunuz, enflasyonu yenemiyorsunuz. Uzunca zamandır muhalefeti yeniyorsunuz, işsizliği yenemiyorsunuz. Hazinedeki yükün, faiz yükünü yenemiyorsunuz, çocuklarımızın hayallerini yenemiyorsunuz, kadın cinayetlerini engelleyemiyorsunuz. Devamlı muhalefeti yeniyorsunuz ama memleketin hiçbir sorununu yenemiyorsunuz. Dolayısıyla sizi böyle yapamadıklarınızı muhalefete ciro edip rahat rahat iktidarda kalma döneminizi bitirerek galiba kıymetli kuvvetli bir rekabete davet edeceğiz. Bu denemeye çalıştığınız her şeyin bedelini millete ödetmenizden biz de bıktık, milletiniz de bıktı.
Efendim ekonomi doktrini diye savunduklarınızı deneyip maliyetini milletinize milyarlarca dolarla ödettiklerinizi denemekten ve bedel ödemekten bıktık. Kur korumalı mevduata bizi mahkum eden denemelerinizin maliyetinden bıktık. Yani bugün biraz daha sabır, biraz daha sabır gösterin diye vatandaşınızdan sabır istiyorsunuz. Kur korumalı mevduatta paralarını alıp her birine vaat etmiş olduğunuz karları takır takır ödediklerinize sabır demiyorsunuz mesela. Kuruşuna kadar ödüyorsunuz. Kur, efendim, kamu özel işbirliği adı altında yaptığınız yatırımların hiçbir ödemesini geciktirmiyorsunuz. Dövizi T L'ye döndürmüyorsunuz. Zarar ederler diye korktuklarınıza ilave geçiş garantileri veriyorsunuz. Onların hepsine imkan veriyorsunuz. Ama mevzu enflasyonla mücadele programının tatbikatına gelince dönüyorsunuz. Kendi milletinize diyorsunuz ki biraz sabırlı olun. Teskin etmek için hutbeleri kavuşturuyorsunuz peşine ki Allah sabredenlerle beraberdir falan diyorsunuz. Dolayısıyla şu maliyet diye saydığımın kamu özel işbirliği adı altında yapılan yatırımların denetimsizliğini, kur korumalı mevduata bizi götüren faiz sebep enflasyon sonuçtur tezinizin maliyetinin, peşinden kur korumalı mevduatın bize maliyetinin üstü üstüne eklenip vatandaşa para olarak dağıtıldığında bugün seçimi kazanma imkanınız olacak kadar bol para, bol zam verebileceğiniz bir imkan olduğunu da bilmiyorsunuz. Emekliye veriyorsunuz yüzde on zam, yüzde on beş zam. Asgari ücrete veriyorsunuz yüzde otuz zam. Ama vergilerin hepsine yüzde kırk dört zam, kiralara yüzde altmış iki zam. Yani siz aslında enflasyonun gerçekleşene, gerçekleşenine göre zam yapıyorsunuz vergilerine, vatandaşınıza maaş olarak tahmini enflasyonunuza göre ödeme yapıyorsunuz. Bu aradaki refah farkını da vatandaşınızın cebinden aslında adeta hükümet siyasi tırnakçılık yapmış oluyor. Vatandaşın cebinden alıyorsunuz. Memura verdiğiniz zammı da nasıl geri alıyorsunuz? Vergi dilimlerindeki birkaç ay sonra başlayacak değişiklikle geri alıyorsunuz. Yani kepçeyle veriyorsunuz, kaşıkla alıyorsunuz. Sonra da hükümetin sözcüleri milletten teşekkür bekler gibi az kaldı, az kaldı, bu zor günleri aşacağız, bu zor günlerden kurtulacağız falan diye vatandaşlarınızı teskin etmeye çalışıyorsunuz. Haklısınız, yirmi üç yıldır bu rekabette size bu yapamadıklarınızın hesabı adına milletin kalbine yürüyebilme imkanı olan bir siyasi rakip denk gelmedi. Haklısınız, bizden daha iyi yapacak kimse olmadığı için bize razı olmak zorundasınız şımarıklığıyla aslında bu durduğunuz yerde siz haklısınız. Ama bu siyaset konforunu bozmak, bu önümüzdeki dönem memleketin çözülmez sorunları diye biz çözerdik çözülebilseydi, çözülemiyorsa başkaları da çözemez diye dayattığınız bu siyaset şımarıklığına son vereceğiz. Memleket ayağa kalkacak. Memleketi sorun çözme kapasitesi, her harcadığı her kuruşun hesabını verme ciddiyeti, kendi partisinden olsun olmasın herkesi sarıp sarmalayacak, herkesi vatandaşlık temelinde devletin hizmetiyle buluşturabilme maharetiyle bu memleketi ayağa kaldıracağız. Önümüzdeki dönemin iki bin yirmi sekiz sürecinin bir daha seçilme, anayasayı buna göre değiştirme, bunlar olurken de bir takım imtiyazları ya da tavizleri bu duygunun arkasına gizleyerek verebilme hevesleri de dahil her yaptığınıza ciddiyetle bakacağız. Her yaptığınıza. Ne üniter yapıdan taviz vereceğiz, ne kimliğin memleket bölünmesine sebep olacak şekilde ayrıştırılmasına razı olacağız, ne bu konuştuklarınızın, heves ettiklerinizin yahut mecburiyetlerinizin Türk milletinin önünde bir yük olmasına, istikbalimizi karartmasına müsaade etmeyeceğiz. Biz Anahtar Parti olarak Türkiye'de yürütmenin harcadığı her kuruşun hesabını vereceği, yasamanın temsilinde olduğu milletin bütün hissiyatını temsil edip sorunlarını duyabileceği, yargının da herkesi denetleyebileceği bir eşikte memleketin yeniden ayağa kalkacağına bütün kalbimizle inanıyoruz. O yüzden bu keyfiliğin, bu partililiğin, bu partililik üzerinden devletin kurumsal kapasitesinin aşınmasına sebep olan bütün bu siyasal yozlaşma alanını siyaseti haddini hududunu bileceği bir yere çekerek düzelteceğiz. Kadın cinayetleri bugünün hususi olarak dikkatimizi çeksin, kamuoyunun dikkatinde olsun diye altını çizerek, üstüne basa basa konuşarak, belki bu mevzuda farkındalığı da önümüzdeki haftalarda il teşkilatlarımız marifetiyle kamuoyu gündeminde tutarak hükümeti bu mevzuda hassasiyetle davranmaya, ciddiyetle program tatbikine ve şikayetleri duyup önlem alabilme kabiliyetine taşısın istiyoruz. Ee, geçen sene iki bin yirmi dört yılında üç yüz seksen dört kadın cinayeti oldu. Bu Cumhuriyet tarihinin en büyük rakamı. Kadın nüfusunun erkek nüfusuyla eşit olduğu, yani kırk üç milyon, beş yüz bin fark var arada. beş yüz bin farkla kadın erkek nüfusunun eşit olduğu bir memlekette kadınların bu kadar sahipsiz olduğu, kadınların bu kadar korunamadığı, kadınların bu kadar duyulamadığı, kadınların bu kadar öldüğü, öldürüldüğü, çaresizlik içerisinde feryadına, figanına, itirazına, şikayetine bir şekilde muhatap bulup kendisini muhafaza edemediği bu zafiyet alanını hükümet kapatmak zorundadır. Yani her geçen gün kulaklarımızı, kalbimizi, vicdanımızı böyle tırmalarcasına duyduğumuz bu feryatlar hükümetin duymuyor olması anlaşılabilir bir şey değildir. Mülakat adaletsizliği peşine bu kadar can yakıcı ikinci sorunumuzdur. Buna bağlı olarak girdiği imtihanlardan, yıllardır girdiği ve başardığı imtihanlardan eleniyor olmayı artık kendisi için dayanılmaz bir yük haline getirmiş vicdanında evlatlarımızın intihar ediyor olmasından siyaset utanmalıdır.
En büyük sorunumuz kendi evlatlarımızı geleceğe, kendi evlatlarımızı güçlü geleceğimize bağlayamamak olan bir memlekette evlatlarının hakkını yiyerek intiharlarına sebep olmanın Türk toplumunu savuracağı yeri görmeleri lazımdır. Beyin göçü diye konuşuyoruz. Zeki çocuklarımızın intiharını umursamıyoruz. Gidenlere gitsin diyoruz. Gelenlere başımızın üstünde diyoruz. Böyle memleket yönetilmez. Çocuklarımızın bu mülakat adaletsizliğine uğradıkları için canlarına kıyanlarından utanmaları gerekir siyasetin. Milli Eğitim Bakanı konuşuyor. Zaman zaman hükümetin kurmayları konuşuluyor. Sadece konuşarak siyaset yapmak, sadece güzel temennilerde bulunarak siyaset yapmak, güzel programlar yazmak, kalkınma programlarında veciz laflar etmek falan bu adet haline geldi. Şunu görmemiz lazım. Her sorunumuzu sadece konuşuyoruz. Efendim hayvan sorunumuz var konuşuyoruz. Mülakat sorunumuz var konuşuyoruz. Geçim sorunumuz var konuşuyoruz. Zamlar yeterli değil, geçinemiyoruz konuşuyoruz. Kiralar yükseliyor konuşuyoruz. İçilebilir sularımız, yenilebilir gıdalarımız, nitelikli gıda ihtiyacımız sadece konuşuyoruz. Bozulanı düzeltemiyoruz. Bu bozulanlar üzerinden suistimal alanları oluşup bu suistimal alanlarının bütçeye oluşturduğu yükü engelleyemiyoruz. on üç yıldır hayvan getiriyoruz yurt dışından. on üç yıldır hayvan getiriyoruz. Çözemiyoruz. Yani hayvancılıkla ilgili bir sorunumuz var. Her sorunumuz için böyle. Sorunlarımızı çözme kabiliyetimizi yitirmiş olmamız şu anda Türk siyasetinin en mühim sorunudur. Ekonomimiz sorundur, işsizliğimiz sorundur, kalkınmamız sorundur, kur baskısı sorundur, hayvancılıkla ilgili sorunlarımız var, destekleme sorunu, bir sürü sorunumuz var. Ama en büyük sorunumuz sorun çözme kabiliyetini yitirmiş siyasi bir maharetsizlik var. Yoksa imkanı olan, kuvveti olan, efendim fırsatları yönetilebilirse bu imkanlarla birleşince memleketi ayağa kaldıracak olan bir kaynak zengini ülke bu hale gelmişse en büyük sorunumuz, sorunlarımızdan büyük sorunumuz, belki de yegane sorunumuz sorun çözme kabiliyeti olan siyasetin uzunca zamandır Türk siyasetinin yönetimine nezaret ediyor olmasıdır. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Sorularınız varsa sorularınızı alayım. Var mı sorunuz? Yok. Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.